2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11.
Tranquility Base here. The Eagle has landed. Roger, Tranquility. We copy you on the ground. Okay, Neil, we can see you coming down the ladder now. I'm at the foot of the ladder. I'm going to step off the limb now. That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Videoma Neil Armstrong'un insanlık tarihinin en önemli anlarından birisinde söylediği bir insan için küçük, insanlık için büyük bir adım sözleriyle başlamak istedim. İnsanlık için çok büyük olan o adımın üzerinden tam 46 yıl geçti. Amerika ise şimdi o adımı bir kez daha atmaya ve Artemis projesiyle Ay'da kalıcı bir üs kurmaya hazırlanıyor. Hatırlayanlarınız var mı bilinmez ama 1975 yapımı bir dizi vardı. Uzay 1999 adlı bu dizi Ay'da insanlık tarafından kurulan bir üs ve burada yaşanan maceraları konu alırdı. O yıllarda bu ütopik diziyi heyecanla izler ve ardından cam kenarına geçip Ay'ı seyretmeye koyulurduk. Evet, bu hayal artık gerçekleşmek üzere. Artemis projesini hayata geçirmek isteyen Amerika kısa bir süre önce düğmeye basarak çalışmalara başladı. Yunan mitoloji kaynaklarında müziğin, güneşin, ateşin ve şiirin tanrısı olarak bilinen Apollo'nun kız kardeşi ve ay tanrıçası olarak da kabul edilen Artemis'in adı bu projeye verildi. Projeye göre Amerika 2024 yılında Ay'a ilk kadın astronotu gönderecek ve daha sonraki aşamalarda da burada kalıcı bir üs inşa edecek. Bu istasyon sadece Ay'da oluşturulacak üssün değil, ilerleyen süreçte yapılacak tüm derin uzay araştırmalarının da en önemli yapı taşını teşkil edecek. NASA tarafından yürütülecek olan bu tarihi görev için ilk adım, Ay çevresinde uluslararası uzay istasyonu benzeri başka bir uzay istasyonunun kurulması çalışması olacak.
Bunun için NASA tarihin en güçlü roketlerini geliştirmeye çalışıyor. Orion adı verilen SLS roketler için insanlığın bugüne kadar ürettiği en güçlü roketler olacak gibi iddialı söylemler de var. Uzaya taşınacak olan malzemelerle Ay çevresinde bir istasyon oluşturulacak ve daha sonraki adım olan Ay üzerinde bir üssün kurulması için gerekli tüm araştırma ve lojistik de buradan sağlanacak. Ay üzerine uzay araçlarının kolayca iniş ve kalkış yapmalarına imkan sağlayacak platformlar da inşa edilecek. 2024 yılında Ay'a ilk ayak basılmasından tam 50 yıl sonra bir kadın astronot inecek ve Ay'a inen ilk kadın bir Amerikalı olacak. Söz konusu Ay'a ilk ayak basan kadın olduğunda NASA da buna göre bir kıyafet tasarladı ve bunu geçtiğimiz günlerde vitrine çıkardı. O alışılagelmiş turuncu tulumun yerini Amerika'nın milli renkleriyle bezeli kırmızı, mavi, beyaz bir uzay giysisi aldı. Bu kıyafet sadece görüntüyle değil, kullanışlı olması ile de diğer uzay kıyafetlerinden çok daha farklı bir görünüşe sahip. Yeni nesil bu uzay kıyafeti astronotların ay yüzeyinde daha rahat bir şekilde hareket etmelerine imkan tanıyacak şekilde tasarlandı. Ay çevresinde kurulacak olan uzay istasyonundan astronotlar ay yüzeyine güvenli bir şekilde indirilecekler. Bunun için geliştirilecek olan iniş sistemleri için NASA 3 şirketle birlikte çalışacağını duyurdu. Amerika bu proje için dev bir bütçe de ayırdı. NASA önümüzdeki mali yıl için 21 milyar dolarlık bütçeye sahipti. Trump şimdi bu bütçede tam 1.6 milyar dolarlık artış yapıldığını açıkladı. Trump, NASA'yı tekrar eski muhteşem günlerine geri döndürüyoruz. Ay'a geri döneceğiz ve sonrasında da Mars'a gideceğiz. Bütçeyi 1.6 milyar dolar artış olacak şekilde güncelliyorum dedi. NASA aslında bu görevi 2028 yılında gerçekleştirmeyi planlıyordu. Ama Trump'ın talimatıyla görev 4 yıl öne çekildi. Uzay yarışında yıllarca Rusya ile mücadele eden Amerika'nın Ay üssü hedefinde de bir rakibi var. Çin'in de burada üs kurmak gibi bir hedefinin olduğu ve buna yönelik mesafe aldığı da biliniyor. 1967'de Washington'da kabul edilen ve 104 ülkenin imzasını taşıyan Dış Uzay Anlaşması uyarınca hiçbir özel ve kamu kuruluşu Ay ya da gök cisimlerinin kaynaklarını işletme hakkına sahip değil. Ancak 1979'da imzalanan Ay Sözleşmesi'nde ise Ay ve tüm gök cisimlerinin kaynaklarının insanlığın ortak mirasının bir parçası olduğu ifade ediliyor. Buna göre bazı ülke ve özel kurumlar uzay kaynaklarının insanlığın yararına kullanılabileceğini savunuyor.
En son 2015'te ABD'de kabul edilen Space Act yasası ile Amerikan vatandaşlarının uzayda ticari aramalar yapmalarına ve buldukları madenleri çıkarmalarına da hak tanındı. Ancak söz konusu yasa dış uzay anlaşması ile ters düştüğü gerekçesiyle eleştiriliyor. Bundan sonra da başta Rusya, Çin ve Hindistan olmak üzere birçok ülkenin bu anlaşmadan çekileceği ve uzay kaynakları arayışına başlayacağı tahmin ediliyor. Peki ama Amerika sadece ayda bir üs kurmak istiyor olabilir mi? Elbette ki hayır. Bu daha geniş kapsamlı bir planlamada ilk ayak olacak. Ayda kurulacak olan bu üs sayesinde Mars'a yapılacak taşıma ve lojistikte daha kolay ve düşük maliyetli bir hal alacak. Öncesindeki tüm denemelerde kurulacak olan bu üste gerçekleştirilecek. NASA Mars yolculuğu öncesinde roketlerini Ay'a indirmeyi ve burada yapılacak ikmal ve bakımın ardından da Mars yolculuğuna çıkmayı planlıyor. Ay'daki madenler birçok ülkenin iştahını da kabartıyor. Amerika Ay üssü kurulması sonrasında harıl harıl madenleri aramaya da koyulacak. Hemen burada bir dipnota da yer vermek istiyorum. Bilim adamlarınca geçtiğimiz günlerde ayın derinliklerinde sıvı su bulunabileceği de açıklandı. Bu gerçekten ayda kolonileşme anlamında çok önemli bir gelişme. Değerli madenlerin aranması, bulunması ve belki de işlenmesi de yine bu üste gerçekleştirilecek. Burada kazanılan uzay madenciliği bilgileri ve tecrübeleri elbette Mars'ta yapılacak olan çalışmalarında temelini oluşturacak. Amerika ilerleyen süreçte Ay üssüne sivil insanları da taşıyacak ve bunu bir turizm sektörüne dönüştürecek. Gerçi bunun için daha çok erken olsa da çalışmaların oturtulduğu ayaklardan birisi de bu olacak. İnsanlar uzay araçları ile Ay'a götürülerek belirlenen süre içerisinde burada kalacaklar. Ardından da dünyaya geri gelecekler. Bu turistik geziler ise Amerikan ekonomisi için yeni bir kaynağa dönüşecek. İnsanlık dünyada var olduğu ilk günden bu yana kadar her zaman gözünü gökyüzüne dikmiş ve yıldızlara giden o yolculuğu hayal etmiştir. Artık bu yolculuk bir hayal değil. Aksine çok kısa süre içerisinde önemli sıçramaların yaşanacağı bir gerçeklik. Bundan 20 ya da 30 yıl sonra Mars'ta hayata gözlerini açan ilk bebeğin haberini duymayacağımızdan ve belki de tatil planlamalarımız arasına Mars'ı da koymayacağımızdan hangimizin şüphesi var ki?